Merhaba sevgili dostlar. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Şu karşımızda görünen muhteşem villayı sizlerle beraber paylaşacağız değerli arkadaşlar. Hep beraber gezeceğiz. Villamız 300 metrekare arsa üzerine inşa edilmiş. 6 oda, salon, açık mutfak, ebeveyn banyolu, giyinme odalı. Gerçekten bugüne kadar tanıttığım evlerin içerisinde en kaliteli malzemelerle yapılmış güzel bir villa. Hem yüzme havuzu hem kapalı otopark alanı var. Sinan drone görüntülerini gösterdi. Aynı zamanda biz de bahçe alanını hep beraber dolaşalım. Yaya giriş kapısından giriyoruz değerli arkadaşlar. Girişimiz buradan. Yani çift giriş var bizde. Villamız yola cephe. Şimdi Sinan'la beraber kapalı otopark alanına gideceğiz. Aynı zamanda önünde gerçekten harika, güzel bir yüzme havuzumuz var. Çok büyük değil, minimalize bir yüzme havuzu konulmuş. Hemen karşı tarafta panjurdan kapalı olan alanımızda otopark alanı. Yani aracınızı dışarıda değil de buraya park edebilirsiniz değerli arkadaşlar. Etraflıca dolaşacağız Sinan kardeşimle beraber. Tabi ön ve kısmında da pergola yapılmış gördüğünüz üzere. Otopark alanının üstü kapalı. Burada da hani evcil hayvan yetiştirmek için, bakabilmek için kulübesinde yapmışlar. En ince detayına kadar düşünülmüş. Burada bina kimlik sertifikası var zaten. İskana alınmış, kat mülkiyetini yapmış. Kimlik sertifikası da var. Yani bunun barkodunu okuttuğunuzda binayla ilgili bilgi sahibi olabilirsiniz. Bahçe alanına bakıyoruz. <coughs> Pardon, böyle güzel bahçe, hem böyle bahçe duvarı yapılmış hem limon çamlarla tamamen izole bir hal almış. Devam edeceğiz değerli arkadaşlar. Tam mustakil, tam bağımsız bir evden bahsediyoruz. Dış cephesi ses ve ısı yalıtımlı. Tabi peyzaj da harika bir şekilde duruyor. Esasen evin içerisi çok güzel değerli arkadaşlar. Şöyle tam mustakil olması açısından detaylıca dolaşalım değerli dostlar. 2 adet villamız vardı. Toplamında 600 metrekare arsa içerisinde yapılmış. 300 birine, 300'de birine değerli arkadaşlar. Burası satıldı. Mevcut şu villamızı tanıtacağız. Tabi otomatik sulama sistemi de mevcuttur. Yani evde şöyle binanın etrafına da ahşap pergola yapılmış gördüğünüz üzere çelik kapının üstünde kapatmışlar. Direkt yola gidiyoruz. Şimdi çelik kapıdan içeri gireceğiz. Çelik kapımız oldukça kaliteli ve güzel bir şekilde yapılmış. Sağları cam kullanmış. Sağ ve solu orta yerden de açtığımızda koridor kısmına giriyoruz değerli arkadaşlar. Koridor kısmı oldukça geniş, oldukça güzel. Burada kiler tarzında vestiyer alanı, çekmeceler, ayakkabılıklar, şifonyer yeri, kılık kıyafet düzeltme açısından tabii çok güzel bir şekilde yapılmış. Aynı zamanda Sinan kardeşimi bulunduğum yere alacağım. Burada da gene dolaplar yapılmış. Tabii malzemeler var. Ben salon kısmına geçmeden odayı tanıtacağım. Odada bahçe mobilyaları var değerli arkadaşlar. Boya malzemeleri var. İnşaat yeni bitmiş. Şöyle Sinan odayı gösterebilir misin? Sürgülü kapı var bahçeye çıkış için. Malzeme çok fazla olduğu için o şeyde çok detaylı görmeyeceğiz. Giriş kısmında genelde banyo yapmıyorlar. Burada da siyah temper camla duşakabinimiz var. Gördüğünüz üzere duşakabinin iç kısmında ahşap görünümlü seramik kullanılmış. Tuvaletin üst tarafında da antresit renginde seramik kullanılmış.
Kütahya seramik komple, çift açılımlı vastas pencere, Hilton dolap, üzerinde siyah seramik evyemiz de mevcut. Ledli aynalarımız var. Tabi nişler de kullanılmış. Oldukça şık bir ev geziyoruz değerli arkadaşlar. İnanılmaz güzel bir koridor alanımız var. Şimdi salon kısmına doğru geçerken çıtalarla dekor verilmiş. Açık antresit renk boyalar kullanılmış. Karolajlı aynalar düşünülmüş değerli arkadaşlar. Şöyle salon mutfak kısmına geldiğimizde inanılmaz güzel dekorlar kullanılmış. Tabi ada mutfak tarzına düşünülmüş. Mutfak kısmına girdiğimde antresit renk altı, üstü beyaz. Tabi dablumbazı görüyorsunuz. Dokunmatik ocağımız, elektrikli ocağımız mevcut. Fırın, ankestre setimiz hepsi mevcut değerli arkadaşlar. Oldukça güzel bir mutfak alanımız söz konusu. İnanılmaz güzel lambalar düşünülmüş, avizeler vesaire. Tabii şöyle Sinan kardeşim göstersin. 2000 santigrat dereceye dayanıklı bir turbo kazanlı şöminemiz var gördüğünüz üzere. Sağında solunda da böyle süs için lambalar kullanmış. Üflemesini üste koymuş. Sürgülü kapı verilmiş buradan havuz alanına çıkış için. Televizyon ünitesi hemen karşı tarafa düşünülmüş. Çok güzel <clears throat> ufak dokunuşlar yapılmış böyle çıtalarla, süslemelerle çok güzel olmuş değerli dostlar. Bugün çok güzel bir ev geziyoruz. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Mini Carrefour'un hemen arkasındayız. Aslında evin güzelliğine bakınca fiyatını unutmuştum değerli arkadaşlar. Bu güzel evimizin fiyatı 15 milyon Türk lirası. Tam müstakil bir evden bahsediyoruz. Tabii birinci katta bahçeyi vesaire hepsini dolaştık. Şimdi üst kata çıkacağız. Üst kata çıkarken basamaklarımız komple led ışıklı ve ahşap rengi yapılmış değerli arkadaşlar. Tabi merdiven boşluğunda, merdiven kovanda antresit boya ve çıtalarının dekor verilmiş. LED'leri görüyorsunuz ahşap renginde. Ahşap zaten basamaklar. Küpeştelerde ahşap şeklinde yapmış. Aslında panjurları açmadım. Bunlar hepsi açılır panjurlar var. Işık ve aydınlatma son derece güzel. Kapatması zor oluyor. Büyük bir yer değerli arkadaşlar. Şimdi üst kata çıktığımızda inanılmaz güzel yine bir koridor alanımız var. Koridor kısmında aynalar yapılmış böyle. Gördüğünüz üzere kılık kıyafet düzeltmek açısından hemen birinci odamıza, yani ikinci odamıza geçiyoruz. Alt katta zeminde bir odamız var. İkinci odaya geldiğimizde vavyen şeklinde düşünülmüş yatak başları, gün ışığı ledlerimiz var. Ortadaki avizemiz var. Pencereyi zaten sürgülü düşünmüş. Kalorifer sistemleri, yerden ısıtma değerli arkadaşlar. Hem kalorifer petek sistemlerimiz var, hem yerde ısıtmamız var. Söz konusu iç kapılar, lake kapılar, el işçiliğiyle yapılmış oyma kapılar hakikaten çok güzel bir şekilde dizayn edilmiş. İkinci odamız bu şekilde. Koridor çok güzel. Koridorda dolap şeklinde yapmış dekorlar harika. Sağında ve solunda gene aynalar yapılmış. Hemen şurada bir genel banyomuz var. Onu görelim. Genel banyo inanılmaz güzel değerli dostlar. Gördüğünüz üzere gene siyah temper camla duşakabinimiz var. Oturma yeri yapılmış. Duşakabinin içerisinde niş yapılmış. Çift açımlı vastas pencere, tuvalet. Burada da Ledli aynamız ve çift evye düşünülmüş değerli arkadaşlar. Oldukça güzel, oldukça şık bir şekilde tasarlanmış. Şimdi koridor kısmına tekrar geldiğimizde gördüğünüz üzere dolaplar yapılmış, aynalarla çevrilmiş. Gerçekten harika bir ev geziyoruz değerli dostlar. Şimdi hemen 3. yatak odasına geçiyoruz. 3. yatak odamızda gene antrasit renk boyalar düşünülmüş. Gün ışığı ledler, çift avize, yatak başları vavyen, ışık aydınlatma için pencere ve aynı zamanda burada sürgülü kapı gardırobumuz da mevcut. Yani evi aldığınızda gardırop almanıza hiç gerek yok. Bir tarafı aynalı, bir tarafı da normal lake malzemeden yapılmış, oldukça şık. Televizyon sistemleri de gördüğünüz üzere her odada mevcut. Üçüncü odamız bu şekilde. Dördüncü yatak odamıza geçiyoruz. İnanılmaz güzel, inanılmaz büyük giyinme odalı ve ebeveyn banyolu değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada da sürgülü pencere verilmiş ışık aydınlatma için sürgülü kapımız var. Balkona çıkışımız söz konusu değerli arkadaşlar. Ortadaki avize gerçekten şık. Gene led ışıklar var. Yatak başları vavyen şeklinde düşünülmüş. Şimdi ebeveyn banyolu ve giyinme odalı demiştim. Hemen <laughs> şöyle sürgülü bir kapımız var. Gördüğünüz üzere burada hani açılımlı değil sürgülü kapı değerli arkadaşlar. Şöyle açtığımızda giyinme odasına girmiş oluyoruz. Ahşap renginde inanılmaz güzel geniş dolaplar yapılmış. Gördüğünüz üzere karşı tarafta da güzel bir ayna düşünülmüş. Yani kılık kıyafetiniz burada giyindikten sonra kılık kıyafetinizi düzeltme açısından burada aynamız söz konusu. Şimdi geri geri gidiyoruz değerli arkadaşlar. Banyonun içerisine, dediğim gibi ebeveyn banyolu, hemen banyonun içerisine burada şey yapmamış, kapı kullanmamış. Tabi burada hemen duşakabinin içerisine giriyorum. Aynalı bir şekilde yapılmış. Duş telefonu veya duş spreyli düşünürsünüz. Onları seramik altında yapmış. Burada da oturma yeri yapmış. Nişler yapılmış. Tavan, asma tavan. Burada da çift evyemiz var gördüğünüz üzere. Çift ayna ve aynalar ledli bir şekilde. Tuvalet alanı burada. Çok amaçlı, çok kullanışlı raflarda söz konusu değerli arkadaşlar. Birinci katımız bu. Triplex tarzında bir villa tanıtıyoruz. Balkon kısmına baktığımızda da caddeye cepheyiz değerli arkadaşlar. Kapalı bir alanı yok. Arsa fiyatları burada yüksek. Çarşıya, pazara, alışverişlere yürüme mesafesindesiniz. Efeler Mahallesi'nin kalbindesiniz. En güzel lokasyonda bir villa tanıtıyorum değerli arkadaşlar. Denize yürüme mesafesi. Yani 20 dakikada denize, 3. Koya, Altınkum Halk Plajı'na yürüme mesafesi. 20 dakikaya yürüyebilirsiniz. Tabii müştemilat kısmına çıkıyoruz değerli dostlar şu anda. Tabii merdiven aydınlatmasını gördüğünüz üzere buradaki pencereyi açtık. Aslında hepsi açılabiliyor. Çıtalar kullanılmış. Oldukça şık ve dekor verilmiş. Bütün panjur sistemleri kumandalı sistemle çalışıyor değerli dostlar. Üst kata çıktığımızda gördüğünüz üzere yine inanılmaz güzel bir koridor alanımız var. Burada da bir kilerimiz var değerli arkadaşlar. Dolaplarla yapılmış gene rafları mevcut. Şöyle Sinan hemen göstersin sizlere. Ölü alanları komple değerlendirmiş. Dolap kullanılmış. Gerçekten de güzel olmuş değerli dostlar. Tabii koridor kısmındayken burada gene bir genel banyomuz var. Hemen Sinan kardeşim şöyle sizlere göstersin.
Çatı arasında banyo olarak düşünülmüş duşakabini, Hilton dolap, tuvalet alanı var değerli dostlar. Şimdi 5. yatak odasına geçeceğiz. Tabi imar yönetmeliğine uygun yapılmış değerli arkadaşlar, gördüğünüz üzere yatak başları vavyen şeklinde, ışık aydınlatma için pencere, üçlü avize, çelik ostraşında yapılmış bir çatıdan bahsediyoruz değerli dostlar. Sıfır yapıdan bahsediyoruz. Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde fiyatımız 15 milyon Türk lirası değerli arkadaşlar. Şimdi 6. yatak odasına doğru gideceğiz. Dediğim gibi villamız alttan ısıtmalı, yani yerden ısıtmalı ve kat mülkiyetli iskanlı. 6. yatak odasına geldiğimizde gördüğünüz üzere burada da güzel bir yatak odası düşünülmüş. Yani üst katta, orta katta ve alt katta 3 ailenin kalabileceği inanılmaz güzel büyük bir evden bahsediyoruz. Sinan kardeşimle beraber aşağı ineceğiz, videomuzu bağlayacağız değerli arkadaşlar. Miraç Emlak olarak çalışmamıza son hızdan devam ediyoruz. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Efeler Mahallesi'nin kalbindeyiz değerli arkadaşlar. Bugün sizlere 300 metrekare arsa içerisinde 6 oda, bir salon, açık mutfak, güzel bir villa sunumu için geldik. Tabi Efeler Mahallesi'nin en güzel yerinde değerli dostlar, en güzel yerinde, çarşıya, pazara, alışverişlere yakın bir konumda güzel bir villa tanıttık değerli dostlar. Salona mı inelim? Sinan kardeşimle beraber salon kısmına ineceğiz. Sonra videomuzu bağlayacağız değerli arkadaşlar. Tabi takdir ederseniz ki Miraç Emlak 3 milyona, 4 milyona, 5 milyona da villalar tanıtıyor. Bizim amacımız, bizim ilkemiz her bütçeye uygun portföyler çıkarmak değerli arkadaşlar. Tabi aynı zamanda inşaat firması da olduğumuz için her tarafta bilgi sahibiyiz. Bazen hani YouTube sayfamızı, sahibinden.com'u, Hürriyet Emlak'ı, Facebook ve Instagram'ı takip ederseniz en uygun portföyleri görebilirsiniz. Değerli dostlar, bugün sizler için 6 odalı bir ev gezdik. 300 metrekare arsa payına sahip, havuzlu, otoparklı, 6 yatak odalı, salon açık mutfaklı bir villa gezdik değerli dostlar. Miraç Emlak olarak bu güzel villayı beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Fiyatını tekrarlamak istiyorum. Bu güzel villamızın fiyatı 15 milyon Türk lirası değerli dostlar. 15 milyon Türk lirası. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.